Cenab-ı Hak tarafından müeyyet olmasına ona güveniyordu çok. Fakat ona bağlanmıyordu. Bir yönüyle sebepler dairesi içindeydi. O aynı zamanda sebeplere riayette de kusur etmiyordu. İşte o cebriliğe düşmeme mevzu. Bir diğer taraftan da o bir ümmetin önderiydi. O ne yaparsa, nerede nasıl davranırsa arkadaki saflara intikal eden şey de odur bence. İşin mantıki olanı da budur yani. Düşünceye muvafık düşeni de budur. Şimdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem harikuladelere böyle mucizeye, keramete, ikram-ı ilahi, ihsan-ı ilahiye stratejilerini, planlarını, projelerini bina etmediğine göre ümmetin o mevzuda öyle bir şeye kalkması bu küstahlık olur. Hiçbir veli de öyle yapmamıştır. Yani şeyi alın, Necmeddin-i Kübrâ Hazretlerini alın. O büyüklerden birisi, bazılarına göre tasarrufu devam edenlerden belki. Sultanül Ulema'nın da şeyhidir yani Mevlana'nın babasının şeyhidir. Merv'de orada Moğollar orayı işgal ettikleri zaman hatta Cengiz haber gönderir. Hazret seni tanıyoruz yani sana zarar gelmesin. Ayrıl git oradan, biz burayı kuşatıyoruz, edeceğiz. Hayır der, ben rüyamda Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i gördüm. Bana savaş işaretinde bulundu ve savaşarak ölüyor orada. Şimdi bu zat ellerini kaldırabilir böyle, dua edebilir. Hani bizim bazen acemiliklerimizde, cehlimize, aceleciliğimize getirerek yaptığımız bazı şeyler gibi Allahümme şettit şemlehum, ferrik cemehum, mezzikum küllem mezzak, vec'al be'sehum beynehum ve la tubellum lemel. Böyle dediğini bile bilmiyorum. Yani çıkmış, kendisine eman veren insanlara karşı ben kendi ülkemi savunuyorum, müdafaa ediyorum demiş. Harzemliler var orada o zaman. Savaşmış, orada şehit olmuş. Necmeddin-i Kübrâ gibi büyük bir zat. Muhammed Bahaüddin Nakşibendi, Necmeddin-i Kübrâ. Atbaşı insanlar bunlar.